AC Milan maçı saat 9 3. tur.
Well, let's see how the teams line up today.
AC Milan'la 5. kere karşılaşıyoruz.
Home team has gone with a strong lineup here.
3 maçı biz yendik. 4 maçı biz yendik. Bir tane maçı son dakikada Rafael Leao kafa golü atarak 1-0 yendi. Bakalım şimdi ise 5. karşılaşmamızda kim yenecek? Ve Adamida, yeni transferimiz Adamida ve AC Milan oyunu başlattı. Kendi deplasmanımızda. Kyle Walker, Jota Silva aldı topu. Jota Silva orta pozisyonuna doğru geldi. Jota Silva'nın ortası. Comuzzo, kaleci Mike Maignan'ın üzerine vurdu. Pietro Comuzzo topu. Maignan. Romagna. Romagna verdi pasını daha. Adamida. Comuzzo da top. Pietro Comuzzo yerde kaldı hakem. Faul demedi. Yani hiçbir şey demedi hakem. Barco. Şimdi içi, şimdi Deniz. Kaptırdık topu. Rafael Leao, bir daha taç atışı kullanıyoruz. Bokele. Joe Taylor. Taylor Deniz. Deniz Kaygın. Samello. Sergio Samello. Adamida Hida. Kaleci. Mike Maignan müthiş zıpladı. Müthiş kurtardı. Pavlovic. Rafael Leao.
Reijnders with the ball.
Reijnders. Reijnders yerde kaldı. Bokele.
Played it long.
Mike Maignan koştu, aldı topu Mike Maignan. Mike Maignan. Barco. Barco. Musa. Rafael Fernandez. Bu maçta Belic de oynayamıyor.
Headed upfield.
Çünkü sarı kart cezası yedi Oxford City maçında. Theo Hernandez. Fofana, Wesley Fofana.
Strong tackle.
Yusuf Fofana. Şimdi Adamida, Adamida, Adamida. Rakibinin üzerine gitti. Şimdi Musa, Musa.
Oh, that's a really hard challenge. And he sees red.
Yapma.
His manager won't be pleased
Yapma Adamida bunu. Yapma. Bunu hak etmediniz.
Kick now. How will they react to going a man down?
Gabia. Abraham. Abraham kalemize doğru gidiyorlar.
Well, he showed his skill.
Theo Hernandez. Hernandez. Hernandez kalemize doğru gidiyor. Theo Hernandez'in ortası. Şut. Neyse ki dışarıya. Christian Pulisic.
The replay
En korktuğum AC Milan'ın en güçlü Amerikan futbolcusu Christian Pulisic. Sanchez, Rafael Fernandez. Direkt orada Comuzzo'yu gördü. Comuzzo.
Kafa pası vermek istedi. Şimdi Pavlovic pas hatası. Joe Taylor gidiyor. Taylor müthiş sıyrıldı Taylor. Taylor içeri baktı. Joe Taylor dışarıya bir orta. Musa. Jota Silva aldı topu. Jota Silva. Jota Silva yerde kaldı. Faul. Faul. Free kick kullanıyoruz.
The challenge.
Jota Silva. Jota Silva. Kaleci Maignan üzerine vurdu topu. Ve maçın ilk yarısı bitiyor. İlk yarıda Damida kırmızı kart gördü ama neyse ki golsüz berabere bitti. Oyuncu değişiklikleri oldu bizde. Ve Milan'da da oldu oyuncu değişiklikleri ve ikinci yarıyı da biz başlattık kendi deplasmanımızda. Comuzzo. Pietro Comuzzo. Deniz. Deniz Kaygın. Joao Carlos. Carlos.
And moving down the flanks.
Samello kafa Comuzzo offside. Hem dışarıya vurdu Comuzzo topu hem de offside. Comuzzo ah, o offside olmasaydı ve gol olsaydı ne güzel olurdu. Evet. Gabbia. Gabbia'dan topu aldık. Şimdi içeriye bir orta. Maignan'ın üzerine orta açtık. Mike Maignan. 54. dakikadayız. Rafael Fernandez. Samello. Sergio Samello. Samello, Samello, Samello. Ne yapıyorsun Samello? Bokele. Robert Sanchez. Sanchez neyse ki kaptırmadı topu. Pavlovic. Pavlovic.
It's level.
Pavlovic. Neyse ki Bokele yine araya girdi, topu aldı. Robert Sanchez. Comuzzo. Reijnders. Reijnders. Reijnders'in pası. Rafael Leao. Leao.
He loves to run with the ball.
Leao. Neyse ki Van der Water. Water.
Its target.
Barco yetişemedi o topa.
Judge the pass. Some big decisions Subs are warmed up
Önce değişiklikler oldu bir de. Pardon, sarı kart cezalı değil Belic.
on the pitch.
Ta 2 gün önce aman iki maç önce sarı kart görmüştü. Sarı kart cezalı olmuştu yani.
Wasted chance there.
Hernandez, Beric, Curtis Guthrie,
Poor cross. Moving it
Ederson Royal, Royal, Pulisic, Pulisic neyse ki ondan topu almayı başardık. Şimdi Curtis Guthrie koştu. Mike Maignan, Pulisic. Pulisic kalemize doğru gidiyor AC Milan. Etkili oynuyor bu maçta AC Milan. O nasıl bir şut? Gol ama out. Sanchez. Romagna. Theo Hernandez. Hernandez'den topu aldık, kaleye doğru gidiyoruz. Haydi. Haydi Real Denizli, bastır gücünü. Hadi. Gol. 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 Gol değil. Köşe vuruşu.
Manager's hoping these
Oyuncu değişiklikleri oldu AC Milan'da. Rafael Fernandez, Bokele, Bokele, Savu, Van der Water'a çarptı top. Van der Water, çekilsen orada.
We won't want to see this replay.
Van der Water, keşke çekilseydin orada.
The goal, but they just can't
Mike Maignan, Pavlovic, Reijnders, Van der Water alamadı topu ondan. Loftus-Cheek. Şimdi Koni, Koni'nin pası. Van der Water koştu. Van der Water offside. Gol değil. Son dakika gol istiyoruz. Son dakika gol istiyoruz. Son dakika gol istiyoruz. Köşe vuruş kullanıyoruz. Haydi. Barco. Onun ortası. Rafael Fernandez olmadı. Romagna. Şimdi onun ortası. Kafayla bir müdahale ve 90 dakikanın sonu bitti. Uzatmaların ilk yarısı başlayacak. Ve hiçbir takımda oyuncu değişiklikleri olmadı ve ikinci yarıyı da AC uzatmaların ilk yarısında AC Milan başlattı ve kaleye doğru gidiyoruz. Haydi, haydi, haydi Real Denizli, bastır gücünü Real Denizli, sen mükemmel bir takımsın. Şimdi orta geldi. Van der Water indirdi topu. Joao Carlos'a gelmedi top. Pavlovic. Romagna. Reijnders.
Leao with the ball.
Rafael Leao. Bokele faul. Bokele ile yapı oyuncu değiştirdi. Yine de şimdi hem faul yaptı Bokele hem de oyuncu değiştirdi. Hem de oyuncudan çıktı yani. Rafael Fernandez. Gabbia. Koni ondan topu aldı. Gabbia'dan topu aldı Koni. Haydi Koni. Haydi Koni. Haydi Koni. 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 Gutri. Gutri. Vuramadı. Ve uzatmaların ilk yarısı bitti. Uzatmaların ilk yarısı golsüz berabere bitti. Hiçbir takımda da oyuncu değişiklikleri olmadı ilk uzatmaların ikinci yarısında ve Gutri uzatmaların ikinci yarısını başlattı.
Reinders
Reijnders. Hernandez, Hernandez topu kaptırdı. Hernandez, Hernandez taç. Taç atışı kullanıyoruz. Haydi. Taç atışını kullandık. Romagna, Romagna müthiş bir pas Van der Water. Water haydi. Van der Water. Water gidiyor. Van der Water. Water'ın ortası. Trivel orta. Joao Carlos'a gelmedi top. Yani vuramadı. Ortası geçmedi yani. Neyse siz anladınız ne demek istediğimi. Şimdi Barco. Barco verdi pasını şimdi. Joao Carlos içeri orta pozisyonu. Orta geldi. Şimdi Gotri vuramadı, yerde kaldı. Penaltı bekledi Curtis Gutri.
That's a poor pass.
Gabbia. Ve uzatmanın sonu bitti. Maç penaltılara kaldı. Jimenez. Jimenez. Neyse ki dışarıya vurdu Jimenez.
Decisive and it
Joao Carlos. Carlos ve gol. Rafael Leao. Leao! Robert Sanchez. Van der Water. Water. Olmadı.
Reflexes. So much riding on this penalty.
Reijnders. Reijnders. Robert Sanchez.
The shot.
Guthrie. Curtis Guthrie.
Comes out on top.
Yapma. Yapma bunu Curtis Guthrie.
Keeper looks relieved.
Haydi.
Pressure get to him.
Robert Sanchez kurtarırsın. Robert Sanchez kurtardı. Sanchez kurtardı.
From victory.
Kuni.
That's all.
Bunu atarsın inşallah Kuni. Kuni ve gol! Gol! Yendik. AC Milan'ı yendik. Maçın adamı yine de Mike Maignan oldu. Bence Robert Sanchez olması lazımdı çünkü 3 penaltı kurtardı. Evet, 3 penaltı kurtardı. 90 dakika 0-0 berabere bitse de uzatmalarda da gol sesi çıkmadı ve penaltılara kaldı maç ve Curtis Guthrie ile Kuni'nin golüyle maçı yenmeyi başardık. Teşekkür ederiz Kuni. Teşekkür ederiz Guthrie. Teşekkür ederiz Mehmet Kahvecioğlu. Çeyrek finaldeyiz. Hakan Çalhanoğlu'suz maç. Son 16'da Lazio ile eşleştik. Lazio'yu yeneriz inşallah.